Yani işte burada iş yerimiz.
Sade, kullanışlı.
Diğer demirler çok fazla da korkuluklar falan.
Ana şey demir.
Hepsi var. Şey, zemin zeminimiz.
Kamyonlar dahil.
<laughs> Evet Sayın Valim.
He?
Kamyon.
<laughs> Bekliyoruz o kadar.
Kamyonlar dahil yani. Vesaire. Dün e, araç parkı, normalde bin araçlık otoparkımız var.
Hı. Evet, önce.
Hı hı.
Önde var.
Evet.
Geniş, ferah, şeyi üç, altı, on iki.
Olarak planlandı. Bir hayvanın boyunu iki metre olarak aldık minimum. Bir metrelikte kenarlarda sirkülasyon alanı planlandı.
Süpürge aracımız ve kar.
Araç yolu da var. Hay- İnsanlar da geçebilecek şekildeler.
Bak.
Ee, baş, şuraya yemlikler gelecek. Evet, onların imalatı.
Onun için bu komple boşaltıyoruz. Tabii izolasyonu yaptı arkadaşlarımız ama yine de biz her ihtimale karşı bir çıkıyor.
Alacaklar.
Lokanta, yemek, çorbacı işte ne arzu etse beş tane iş yerimiz var.
Yiyip içme, çaycı, çorbacı, lokanta.
Tabii.
Zaman güvenli, zemin parkelerini yaptıkları zaman konumu, pozisyonda şehre de çok uzak değil, yakında değil. Çünkü etrafını toparlarsa şey.
Burada doldurduk Sayın Valim. Yani bura bayağı bir çukurdaydı. Burayı doldurduk. Hem oradan çıkan kis malzemeyle.
Eğitim
Depolarım var değil mi? Depolar yok yok şebeke.